Merhaba arkadaşlar, Enka İnşaat hisse analizi için karşınızdayım. Haftalık grafiğe baktığımızda muhteşem bir trend, yükselen impulslar, düzeltme, impuls, correction, harika bir şekilde impulslarını ve düzeltmelerini yapan bir hisse. En son bölgeye geldiğimizde bir fincan kulp ya da sin formasyonu gayet net bir şekilde gözümüze çarpıyor. Şimdi yakından inceleyelim. Özellikle son bölgede görüntü gayet güzel arkadaşlar. Şöyle ortalayalım. Şimdi haftalıkta burada bir direncimiz, impulsun sonu var. Direncin üstünde iki kere bakın kapanış, gövde kapanışları, mum gövde kapanışları özellikle geldiğini görüyoruz. Yani gayet aktif olmuş görünüyor şu an. Ve şuradaki destek çizgisi inanılmaz güzel çalışmış. Şimdi günlük grafikte daha net inceleyeceğiz zaten. Hemen geçiyorum günlük grafiğe. Arkadaşlar bu destek çizgisi ekranlarımızda olmalı. Muhteşem. Harika bir şekilde destek olmuş, çalışıyor. Özellikle son bölgede günlerce bakın bu bölgenin nasıl tutulduğunu görüyorsunuz. Hemen buraya bir destek kanalı atıyorum. Birazdan bu formasyonun hedefine e, bakacağım arkadaşlar. Önce destek direnç, dirençlerimizi bir görelim, çizelim. Şimdi bu desteğimiz oldukça önemli. Düşüşlerde önemli. altmış yedi yetmiş beş. Tabii ki öncesinde destek çizgimiz var. Bu destek çizgisi kesinlikle zaten takip edilmeli. Hemen bu desteğin altında eğer bir düşüş gerçekleşirse, olursa diye ben işaretliyorum. Düşecek diye işaretlemiyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Böyle yorumlar geliyor, oraya iner mi falan. İner ya iner, hani ben göstereyim de takip amaçlı dursun ekranımızda. altmış beş nokta altmış. Şimdi formasyona gelecek olursak arkadaşlar, formasyon net bir şekilde var. Hemen ben buraya formasyonun tepesine bir çizgi atayım. Bunun kabaca bir hedefine uzun vadede bakalım. Formasyon hedefine gitmek isterse neresi hedefi olur? Orada kırılmış. Böyle çekelim.
doksan altı altmış diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle fiyat etiketi atalım. Hatta doksan altı yetmiş beş. Uzun vadede takip ederiz. Şimdi bu formasyonumuzun hedefi. Peki bundan önce dirençlerimiz yok mu? Tabii ki var. Öncelikli olarak zaten ilk tepemiz bakın burası. Burası bizim için bir direnç bölgesi. Zaten neredeyse oraya gelmiş. Ben buraya bir fiyat etiketimizi hemen koyayım. yetmiş yedi altmış beş. Şimdi bu ekrana baktığımızda mum gövde kapanışları geldiği için burada benim yukarı yönlü bir impuls hareketim var arkadaşlar. Ve düzeltmesini bakın bu oyalandı dediğim bölge altmış yedi yetmiş beşte düzeltmesini yetmiş sekiz nokta altı Fibonacci seviyesine kadar yaptığını görüyoruz. Nefis, çok güzel bir yere düzeltmesini de yapmış. Sonra zaten yukarı hareketini başlatmış. Şimdi burada özellikle e, yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyem var. Yani sonuçta bu impulsun yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine de seksen bir otuz şeklinde bir fiyat etiketini koymamız gerekiyor arkadaşlar. Burası da bizim için bir direnç görevi görecektir. Tabii sol tarafta başka bir direncimiz var mı? Varsa onu da dikkate alacağız ama yok. Şu an gayet net bir şekilde hareketini devam ettiriyor. Şimdi özellikle burada bir haftalıkta yükselen bir hareketimiz vardı. Şu. Ben buna da büyük resimde bir Fibonacci çekmek istiyorum. Ve bunun yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi bakın şurası. Aynı zamanda benim günlükte çektiğim Fibonacci'nin e, yüz altmış bir nokta sekiz extension seviyesine denk geliyor. İki tane extension Fibonacci extension seviyesi seksen altı rakamı önemli. Bunu da not etmiş olalım ekranımıza. doksan altı yetmiş beş zaten bizim uzun vadede e, formasyon hedefi. Eğer formasyon hedefine varacaksa doksan altı yetmiş beş. Şimdi günlük grafiğe tekrar inmek istiyorum. Günlük grafiğe indiğimizde önemli destekleri yazdım. Ama tabii ki bu desteklerden önce bizim e, yeşil çektiğim bu destek çizgisi çok önemli. Yani bunun kırılıp altına sarkmaması oldukça önemli arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Burada bakın özellikle şu bölgede çok güzel bir hareket yapmış. Hatta bunu dört saatlik grafiğe inip göstereyim size. Hani hep diyorum ya, düzeltmede bir işaret bekleyin. Destek bölgeleri korunsun. Bakın İmpuls yapıyor. Düzeltmesini yapıyor. Geliyor küçük dalgalarla. Bakın burada bir destek alıyor. Sonra tekrar destek alıyor. Ufak bir yukarı hareket şuradaki küçük direncin üstüne atıyor. Tekrar deniyor. I-ı, olmuyor. Sonra yukarı kırıyor. Yani bu bölge, bakın burada ben artık yukarı gideceğim impulsunu oluşturuyor şurada. Sonra bu küçük impuls bir düzeltme yapıyor. Burası hareketi başlatıyor. O yüzden neden çizdim bu kadar karalama yaptım? O yüzden buradaki bu dönüş impulsu sonra düzeltmesi, yani asıl bu yükselen hareketi başlatan yer burası arkadaşlar. Bakın burası oldukça kritik. Buraya da ben bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Takip amaçlı. Yani olur ya, destek çizgisinin altına sarkar. Bu destekten desteğini alır. Ee, o yüzden hani a destek çizgisi kırıldı diye şaşırmamak lazım. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum ki diplerini, destek bölgelerini sürekli <coughs> koruyan bir hisse ve sürekli dirençleri yukarı yönlü kıran bir hisse, desteklerini koruyan bir hisse. Trendi mükemmel görünüyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece grafiği yorumluyorum. Ve güzel bir formasyon yapmış. Üstünde kapanış gelmiş. Ee, yani güzel bir görüntü. Teknik anlamda güzel bir görüntü. Temelde bir sıkıntı yoksa sıkıntı yok. Yani yetmiş yedi altmış beş üstü kapanışlarla yeni bir impuls hareketini başlatıp sonra yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesinden bir düzeltme, sonra da formasyonun hedefine gitsin. Biz çizelim o gitsin moduyla bir çizim yapayım ben. Yani, e, başka söyleyeceğim bir şey, evet, uzun vadede doksan altı yetmiş beş formasyon hedefi olarak görünüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.